Steps kanalına hoş geldiniz. Süper Lig'de otuz üçüncü haftanın mücadelesini değerlendireceğiz. Galatasaray evinde Karagümrük'le bir bir berabere kaldı. Ee, bay dönüşü ben açıkçası daha iyi bir Galatasaray bekliyordum. Muhammed, sen neler söyleyeceksin Galatasaray'ın performansı ile ilgili?
Ee, öncelikle merhaba. Ee, Galatasaray'la ilgili, yani Galatasaray'ın puan durumu olarak, yani Beşiktaş'ın da bay geçtiği haftada, yani biz bay geçtik. Beşiktaş'la şeyler eşitlendi. O şartlarda e, altı puan olarak netleşti.
Evet.
Hani bu maçı kazanıp en azından üçe indirip ondan sonra Beşiktaş maçını beklemek istiyorduk Galatasaraylılar olarak. E, ondan sonra da zaten içeride derbi var yani. Beşiktaş'la maçımız var.
Doğru.
Hani onu şampiyon olmak için yani kaz, hani kazanacağımızı varsayarsak hani bir üç puana düşürmek istiyorduk.
Evet.
Ondan sonra bir Beşiktaş'ı izlemek istiyorduk hani böyle ensesindeyken. Ama dört beş haftadır bunu istiyoruz. Sonuç olmuyor. Bir türlü gelmiyor yani. Takım oynamıyor.
Ben bir e, istatistik görmüştüm bugün.
Yani Terim,
Yanlış hatırlamıyorsam e, Galatasaray son altı maçta on üç puan kaybetmiş. Önce sırasıyla istersen sayayım sana. Ankaragücü deplasmanında iki bir.
evet, olur.
İçeride Sivasspor iki iki. Kayserispor'u yenmiş arada üç sıfır. Sonra Rizespor'a dört üç kaybetmiş. Hatayspor'a üç sıfır ve son olarak da Karagümrük'le bir bir berabere kaldı. Son altı haftada on üç puanlık bir kayıp var. Aslında bu çok ciddi bir rakam. Yani şampiyonluğa oynayan bir takım için özellikle çok ciddi bir rakam. Bu konuyla ne düşünüyorsun?
Tabii. Tabii ciddi. Şimdi bakıyorsun Hatay maçını mesela biz zor olarak görüyorduk ama yani Hatay'da eksikler vardı. Mupenzo olsun, diğer Akintola olsun. Ee, yani onlar çıktı mesela. Güzel oynadılar tam ama yenilmeyecek bir takım değildi. Orada bir mücadele göstermedi mesela bizim takım. Hani mücadele eksik, ruhu eksik. Mesela Arda takımda hani başka bir şey bekliyorsun Arda'dan. Hani yok.
Evet.
Fatih Terim zaten yok. Hani adamın işi gücü ceza yemek. Hani takımı yalnız bırakmak. Hani çıkan kadroda zaten Gedson olsun bayağı sıkıntılı. Yani stoper oynuyor.
Ben geçen hafta için değil, yani geçen hafta için söylüyorsun sanırım ama bu hafta mesela ben Gedson Fernandes'i beğendim açıkçası.
Adam zaten fizik olarak. Hı hı.
Hani oyunun iki tarafında da gayet iyi durduğunu düşünüyorum. Yani ben, benim adıma yani Galatasaray'da bugün en beğendiğim oyunculardan biriydi.
Ben şahsen ilk yarı beğenmedim. İlk yarı Oğulcan'ı beğenmedim. Ama ikinci yarı hani değişiklikler de gecikince hani biraz oyuna ağırlığını koydu.
Hı hı.
Ondan sonra dedim hani Gedson kalsın, devam etsin. İyi oynuyor çünkü.
Evet.
Ama yani ondan sonraki şeyler, değişiklikler falan bayağı sıkıntılı oldu yani. Takıma şey yapmadı, katkı da vermedi.
Evet.
Ama yani oyuncularda bir gerileme var. Özellikle Feghouli'de. Hani Belhanda gittikten sonra ben
Onu da soracağım. Feghouli yani gördüğüm kadarıyla sakatlıktan döndü zaten. Birkaç haftadır da sonradan oyuna dahil oluyor. Yani bir de bu bay geçiren haftada göz önüne alındığı zaman yani bu maç için içeride oynuyorsun. Acaba ilk on bir başlayabilir miydi diye ben düşündüm açıkçası. Ki eksikleri de vardı Galatasaray'ın. İşte Emre Kılınç koronavirüsten bildiğim kadarıyla döndü. Hani ilk on bir başlamamasını anlıyorum.
aynen.
O yüzden belki oyun aklı olarak Feghouli tercih olabilirdi. Onyekuru da bu hafta yoktu. O da sanırım cenaze için ülkesine gitmiş.
Evet. Aynen.
Babel, Babel iyiydi bence. Babel de sahanın iyilerindendi.
Evet.
Ama genel olarak şeye katılıyorum. Bence de Galatasaraylı oyuncularda genel anlamda bir performanslarında düşüklük var. Bunun tabii hocanın bence, ben biraz hocaya bağlıyorum bunu. Hocanın konsa-, hocanın konsantrasyonunda da bir bozukluk var bence. Yani bu bir seri yakalamıştılar Taylandlı orta sahayla hatırlıyorsan.
Ya
Sonra ondan bir vazgeçti.
evet.
O vazgeçişten sonra bir daha dikiş tutmadı. İşte son altı haftada on üç puanlık bir kayıp var ortada.
Aslında o Tayland'dan vazgeçtikten sonra Etebo'ya döndükten sonra orada da bir seri oldu aslında. Yani bir üç dört maçlık bir seri oldu. Ama yani bir denk geldi gibi mesela şey olarak. Yani bir sistem oturdu.
Hı hı.
Muhammed geldi. Bayağı üç dört maç iyi oldu falan. Şimdi bakıyorsun mesela Falcao Muhammed'den daha iyi son iki üç haftadır. Ama şey yok.
Hı hı.
Oy, oynatılmıyor. Ondan sonra Belhanda kadro dışı kalıyor. Mesela bu Belhanda'nın kadro dışı kalması ben bakıyorum Feghouli yani böyle oynayacak bir oyuncu değil. Hani bu kadar yerlerde. Şimdi bakıyorsun adamın en yakın arkadaşı gitmiş, kadro dışı kalmış. Giderkenki poz takım halinde hani herkesin yüzü gülüyor ama Fatih Terim'in yüzü asık. Hani bir yerde bir sıkıntı olduğu belli. Zaten seçim de var. Hani zaten her seçimde bizim bir sıkıntımız oluyor Galatasaray olarak.
Kesinlikle doğru.
Hani vermiyor kendini içeri. Zaten şeyde hafta içi de antrenmana basına falan açtılar. Hani bir mesaj verdiler. Bir hani sahaya döndük gibisinden ama bugün baktık yine biraz bastılar ettiler ama Karagümrük çok şey yaptı yani pas yaptı.
Ve ona da değinelim.
O adamlar
Karagümrük'e de değinelim. Ben mesela Karagümrük'ü ilk yarının e, yirminci dakikadan sonra diyeyim.
aynen,
Oyunun kontrolünü aldı bir ara. Pas oyununu çok iyi oynadı. Özellikle Salibur'un girişinden sonra mesela Jeremain Lens biraz etkisizdi.
tabii.
Hani pozisyona girmeye çalıştı ama çok etkili değildi açıkçası.
Evet.
Salibur girdikten sonra özellikle ikinci yarıda E, hem top taşımada yaptı, işte asist demeyelim gerçi, hani Muslera'dan döndü ama e, pozisyonun içinde orada da vardı. Bir de ikinci yarı özellikle son dakikalarda belki on kişi kalmanın da etkisi olabilir. Galatasaray defansının araya atılan çok ciddi mesela bir Mevlüt'ün galiba Mevlüt dedi ama Mevlüt'ün bir karşı karşıya kaçırdığı var.
Tabii tabii Mevlüt. Aynen.
Onun dışında bir iki tane daha pozisyon vardı. Ona benzer yani defans arasında atılan toplarda bir zafiyet gördüm ben. Ki Luyindama Marcao ikilisi vardı o son periyotta da. on kişiydi takım belki ama yani asıl tandem olarak tuttuğumuz zaman Luyindama Marcao ikilisi olmasına rağmen bu pozisyonlar verildi. Bu da bence birazcık Galatasaray'ın savunması açısından düşünülmesi gereken şeylerden bir tanesi.
Aslında ben savunma olarak değil de mesela geçen maçta tabii savunmanın dört üçü yoktu. Onu bir kenara bırakıyorum. E bu Yedlin mesela bu hafta şey yapıyor. Sakatlanıyor, kendini deniyor falan.
Evet.
Yani orada bir beş on dakika geçiyor. Hem takım baskı kurmuş orada. Sağlı solu geliyor. Ama ne yapmış örneğin. E, orada mesela ayağına bir şey mi oldu? Çıkacaksın kenara. Tedavi mi olacaksın? Ol. Ondan sonra gir. Yani sahanın içinde yatmalar, kendini denemeler, bir şeyler. Tam atağa kalkacaksın. Adam arkana yatmış. Nasıl oyun duruyor?
Ve şey diyorlar, kırık şüphesi varmış sanırım. Yani aslında denemesi de biraz sakıncalı. O pozisyonla ilgili ne diyorsun peki? Kırmızı kart mıydı sence?
Bence kırmızı değildi ya. Çok ağır vurdular.
Değil mi diyorsun? Kasti şey mi? Niyet niyetten dolayı mı diyorsun?
Ya ben art niyet görmedim fazla maçtan.
Hmm.
Hani şey olmaz yani sarıyla. Yani sarıdır onun en maksimumu bence.
Peki son olarak şey de değinelim. Son dakika penaltı pozisyonuna Kerem Aktürkoğlu'na. VAR'dan iptal etti.
Orada yani ge- genç oyuncu hani normal bir oyuncu olsa dersin ki şey darbe olmasa düşmez. Niye düşsün? Ama genç oyuncu şimdi.
Hı hı.
Onun için bir şey değil mi? Ben çünkü çok açı var. Hiçbirinde böyle net göremiyorsun yani. Şimdi. Hani darbe olmasa düşmez tamam.
Evet.
Ama göremiyorsun şimdi. Gör, görmediğin bir şey de veremezsin. Hakem de görmedi. En sonunda çaprazdan bir açı verdiler ama onda da yani onda da tam görünmüyor. Hani yok yani.
Anladım. Anladım.
Göremediğim bir şey. Hakem o yüzden hani görmediği için vermemiştir büyük ihtimal.
Yok VAR'dan gitti ya. VAR'a gitti.
Onun dışında
Kerem Aktürkoğlu'na penaltı verdi başta. Sonra VAR'a gidip iptal etti.
tabii tabii.
O açıdan dedim. Ha belki orada şey ilk etapta sen yaptı diye gördüğünü düşünüyorsun. Sonra VAR'a gittiği zaman orada işte elle bir müdahale durumu var ya. Belki yeterli mi görmediler artık ya da kurallar ne getiriyor onu da tam bilmiyorum ama.
Aynen o yeterli. Orada baktıkları yer ayak. Ayak şeye arkadan ayağa değip mesela dengesine hani koşarken ki dokunması yeter zaten de hani de yıkılmasına.
Evet,
Orada ona baktılar ama öyle bir şey göremediler. Temas göremediler.
anladım.
Ee, öbür türlü üst tarafta zaten dokundu. Onlar omuza girer yani şey olmaz.